Of of. Artık kalkayım, sabah olmuş. Çok uyudum bugün ya. Of, of, çok güzel sesler geliyor ya. Şehir çok güzel. Çok güzel sesler geliyor. Neyse bir kahvaltı yapayım ben. Bir kahvaltı yapayım. Dolapta bir şeyler var da herhalde. Bir kahvaltımızı yapalım. Of of. <coughs> Bugün biraz kötüyüm. Oh yedim. Yeter artık kalkayım. Bugün çok kötüyüm yani. Biraz canım sıkıldı artık. Bir şeyler yapmak istiyorum. Aslında bir tatile gitsem iyi olacak. Bir tatile gideyim ben ya. Tatile gitmek istiyorum. Ama önce tatile gitmek için bir uçak lazım. Onda Can Bey de var. Can Bey acaba evde mi? Bakalım. Can Bey yanına gideyim. Vay, yanında silah kalmış. Bu ne ya? Neyse ben bir Can Bey'in hemen yanına gideyim. Allah Allah. O tabelalar ne lan? Bir dakika. İstedi. Ben Amerika'da bir işim olduğu için gittim. Benim uçağım. Benim uçağım. Buraya geldiysen, Burak Bey buraya geldiysen, ben Amerika'da bir işim olduğu için gittim. Benim uçağım. Sen al. İki tane uçağım var. Bir tanesi senin olsun. Allah Allah. Bir dakika.
O kapıyı çalıyor ama hala açmıyor. Evet, yok. O zaman ben bir tatile gitmek istiyorum artık. Tatile gitmek istiyorum. O yüzden eve gidip eşyalarımı toplayayım ve tatile gideyim. Tamam, artık eşyalarımı da aldım. Şunları sandıkların içine koyalım. Yanımda silah da var. Nasıl anlamadım ya. Silah ben ne ara aldım? Allah Allah. Neyse şunları alalım. Artık gideyim. Kapıyı da kilitleyeyim. Tamam, kilitledim. Artık gideyim. Canım çok sıkıldı bu şehirde artık. Hemen uçağa binelim ve gidelim. Artık bineyim şu uçağa, gidelim. Şöyle eşyalarımızı alalım. Tamamdır, hadi. Gidelim artık ya. Ay uçak. Oh tamam, yola da geldim artık. Gideyim, gece oldu ama neyse. Şuraya alalım, gidelim. Allah, gidemedik. Tamam. Artık gidelim bu şehirden. Zaten geri geleceğiz tamam tatile. Nereye gideceğim diye düşünüyorum ama bir yer bulacağız. Oh, yoruldum artık artık bir yer buldum. Oraya gitmem lazım. Artık oraya doğru gidelim. İşte geldik. Havuzlu bir villa. Burası mıydı bir dakika? Hayır, burası değil. Şurasıydı galiba ya.
Evet burasıydı. Şuraya park edelim. Şehirden çok uzakta değilmiş zaten. Hemen girelim. Zaten daha hani söylemiştim adamlara. Artık girelim. Havuzu. Bu havuzu da var. Tamamdır, artık gireyim evime. Oh be, tatil yapmayı özlemişim. Oh, şöyle güzel bir uyku çekeyim. Yarın da biraz havuzda yüzeyim. Of of, tamam oldu. Sabah olmuş. Kalkayım artık. Bugün biraz havuzda yüzelim. Neyse aşağı ineyim, bir kahvaltı yapayım. Ondan sonra da havuzda yüzeriz. Hadi bakalım. Aa, düştüm. Buranın birinci katı da var. Evet. Oh be, tatil yapmayı özlemişim. Burada biraz güneşleneyim. Oh. Tatil gibisi yok ya. Gerçekten. Tatil gibisi yok. Of, biraz havuza gireyim artık. Allah. Aa, bu lan eşyaları koymayı unutmuşum. Koş koş eşyaları koyalım. Girelim hemen, eşyalarımızı koyalım. Şunları şuraya bir koyalım. Şuraya koyalım artık. Böyle bunları alalım. Aşağıya el yıkama yeri falan. Aa, burada var. Burada varmış. Şunları kıralım, buraya koyalım. Allah. Şunu da şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Artık eşyalarımızı da yüklediğimize göre şunları da sandığa koyalım. Geri kalanları. Hemen hızlı bir şekilde. Tamamdır. Ama orada kaldı. Evet. Artık havuzda yüzelim ya. Çok sıkıldım.
Allah. Oh be, yüzüyorum işte bu. Bayağıdır da bir tatil yapmıyordum. Artık yüzü vakti geldi. Şöyle yüzelim biraz. Allah Allah Allah. Çok sıkılmıştım. Bir de atlayalım Allah. Dalacağım şuraya, kır şurayı. Aa! Az kalsın boğuluyordum. Aa! Artık kurulanayım biraz da bir şeyler yiyeyim. Oh. Şurada oturayım biraz yemek yiyeyim. Bir şey getirmiş miydi bakalım hemen. Evet ya, yemek varmış şurada. Gördüm, burada yemek var. Hatta hala var. Yok. Bitmiş. Kurabiye var. Bir de et almışım. Çok güzel ya. Neyse şurada bir yiyeyim. Nam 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 nam. Oh, şunlardan biraz yiyeyim. Oh, oh, Allah Allah. Oh, çok yedim, yeter. Bunları yerine koyalım. Hemen direkt yerine koyalım şunları. Çok yedim ya. Biraz şurada içeceğimi içeyim ya. Oh. Oh, gece oluyor. Şu gün batımını biraz balkonda izleyeyim. Çok güzel ya. Aa, Allah. Ne oluyor? Bir anda uçtum, ne oldu da aynı? Allah. Ne oldu anlamadım ya. Artık uyuyayım.
Evet arkadaşlar, ben Dış Ses. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın aşağıdan. Şöyle aşağıdan. Böyle yumruklamayı unutmayın. Bir like atın, bir abone olun. Daha fazla Minecraft videolarının gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun. Minecraft videoları bir uzun aradır gelmiyor. 2-3 hafta oldu. Onların gelmediği için sizden Burak adına özür diliyorum. Onları da sonra anlatırım. Bay bay.